Ya bir resim alamaz mı?
Tamam, teşekkürler.
Sayın Genel Başkanım, proje okullarına çözüm bulun lütfen.
Resim, resim, resim.
Proje okullarının çok sorunu büyük.
Tamam. Teşekkürler.
Proje okullarını yok ediyorlar.
Buraya geldiğine göre üç saattir bekliyor.
Sizin bir talebiniz mi olacaktı?
Ondan sonra oy alamadık.
Sizin bir talebiniz mi olacaktı?
Talep değil, bari bir resim çekseydik.
Bu ne? Üç saattir burada oturuyoruz ya.
Ya bu yapılan çok Yani bunun için zaten oylar moylar gidiyor.
on dakika konuşsa hiç olmaz
Rezillik.
Siz ne istiyordunuz? Yani şey
Bir, tabii ki çıkıp bir görünecekti. İki kelime konuşacak. Buraya bu insanlar niye geliyor? Biz çalışıyoruz işte bu parti için, hep boş.
Be careful about it. Be careful.
Ondan sonra oy vermiyor. Vermiyorlar. on dakika konuşsa ne olacak?